gelin bu konuda Kur'an'ı konuşturalım İçinde içki içiliyor diye bira satılıyor bira içiliyor içki içiliyor diye ağzına kadar insanlarla dolu olan bir içkili lokantaya dışarıdan giderken bir el bombası veya bir molotof kokteyli İslam'a Kur'an'a göre söylüyorum atıp da orada 10 kişiyi 5 kişiyi öldürüp 5 kişiyi yaralamak zeminin üzerinde Kur'an'ı konuşturduğumuz zaman Kur'an böyle bir harekete Müslüman sıfatıyla müsaade ediyor mu etmiyor mu? Evet. Vallahi etmiyor. Evet. Peki siz neden fetvayı adını şeref şerifle? İşte içen adamın cezası ölüm değil var mı Kur'an içerisinde? Kur'an'da ve sünnette içki içenin cezası ölümdür diye bir madde getirirsinler, tamamen dava dava geçeceğim. Benim fetva yok. Nereden bu fetvayı aldınız da İslam örgütü diye gittiniz meyhaneyi bom bombaladınız. Şerefsiz olun şerefsizler. şerefsizler. İslam'a siz saldırtıyorsunuz, Kur'an'ın dışında iş yapıyorsunuz. Ne hakkınız var Müslümanları ikan altına almaya? Ne hakkınız var bunu yapmaya, Müslümanları katil gibi göstermeye? Ne hakkınız var İslam'a saldırtmaya? Bir köpeğin saldırması ne kadar kötüyse, onların saldırması sebep olan adam da, siz söyleyin, aynı kadar kötüdür. <laughs> ne sebep oluyorsun? <laughs> Yok böyle bir şey.